Amerika'da falan bayağı pahalı.
Yüzerken çekersek çok da güzel bir olmaz, değil mi?
En önemli kılan nokta vücutlarında yapıştıkları canlıya aktardıkları biyoaktif maddelerdir. 100'ün üzerinde biyoaktif madde şu ana kadar tanımlanmış olup bunlar tıp ve eczacılık sektöründe yaygın olarak kullanılmaktadır. Özellikle dermatoloji rahatsızlıkları, kardiyovasküler rahatsızlıklar, plastik cerrahide yaygın olarak kullanılmakta. Eczacılık alanında ise şu anda üzerinde çalışılan kanser hastalıklarıyla alakalı ilaçların ve farklı krem çalışmaları devam etmektedir.
Enstitümüz 1987 yılında Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olarak kurulan bir kuruluştur. Tarımsal Araştırmalar Politika Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan enstitümüz yaklaşık 40 yıla aşkın bir süredir iç sularda bizim sorumluluk alanımız olan 21 ilde iç sularıyla alakalı projeli çalışmalar yürütmektedir. Bu çalışmalarda su ürünleri, iç su ürünleriyle alakalı balık, su kirliliği, taşıma kapasitesi ve yetiştiricilikle alakalı çalışmalar bulunmakta. Su ürünleri içerisinde yer alan tıbbi sülüklerde bizim çalışma sahamız alanlarına girdiğinden dolayı merkezimiz tıbbi sülüklerle alakalı çalışmalarını yürütmektedir. İlk olarak yaklaşık 15 yıl aşkın süredir yürütülen tıbbi sülük çalışmalarımız ilk olarak 2000'li yılların başında popülasyon çalışmalarıyla başlamıştır. Daha sonra bir birim olarak kurulan tıbbi sülük araştırma çalışmaları 2021 yılında projelendirilerek Tarım Orman Bakanlığı tarafından yetişicilik belgesi alınarak Tıbbi Sülük Araştırma Üretim Merkezi projesiyle sektöre hizmet vermektedir. Alanımızda, Türkiye'mizde bulunan, iç sularımızda bulunan Hirudo verbana türü tıbbi sülüklerin yetiştiriciliğini yılda 20 bin adet olarak üretimini gerçekleştirmekteyiz. Enstitümüz bünyesinde bulunan Tıbbi Sülük Araştırma ve Üretim Merkezimizde tıbbi sülüklerin popülasyon çalışmalarıyla katkı sağlıyoruz. Sektörde ihtiyaç olan steril sülüklerin eldesini de üreterek sektöre katkılarımız oluyor. Bu amaçla yılda üretilen sülüklerimizi perakende olarak sülük uygulayıcılarından GETAT merkezlerine satışını gerçekleştiriyoruz. Merkezimizin kuruluş amacı tıbbi sülük popülasyonlarını izlemek. Bu izlemeler sonucunda tıbbi sülük popülasyonlarında oluşan yok oluşları, takip ederek bunların nedenlerini araştırmaktır. Ve bu yetiştiricilik sektörüne de katkılar sağlıyoruz. Yetiştiricilik çalışmalarında, faaliyetlerinde ileri Ar-Ge teknolojilerimizle üretim gerçekleştirerek yetiştiricilerimize bu şekilde bilgiler aktarıyoruz. Böylelikle tıbbi sülük popülasyonlarının korunmasına katkı sağlıyoruz. Faaliyetlerimizde üniversitelerin farklı bölümleriyle de Ar-Ge çalışmaları yürütmekteyiz. Veteriner hekimlik, eczacılık, kimya bölümleri gibi bölümlerle çeşitli Ar-Ge çalışmaları yürütüyoruz. Bu amaçla bu yıl 2025 yılının Nisan ayında uluslararası bir tıbbi sülük çalıştayı gerçekleştirdik ve üniversitelerin değişik bölümlerinden katılımcılar çalıştayımıza katıldılar. Çalıştay kapsamında sülük yetiştiriciliği çalışmaları, CITES uygulamaları, genetik çalışmalar ön plana alınarak bu çalışmalar masaya yatırılmıştır. Tıbbi sülüklerin biyolojilerinden bahsedecek olursak, doğada sıcaklık 20-21 dereceyi aşınca su sıcaklığımız üremek ve beslemek amacıyla bulundukları ortamdan hareket haline geçerek doğada bir şekilde çiftleşme eğilimi göstermektedirler.